Başlattın mı?
Aynen.
Videoya hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Kırşehir'deyiz. Niye Kırşehir'deyiz? Onu sorgulamıyoruz. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Tarih ve kültür şehri Kırşehir. Şöyle tarih ve kültür. Her tarafımız tarih ve kültür. Bezenmiş bir durumda. Ee, mükemmel bir yer. Bugün Doktor Aga'nın yanına geldik. Burada otogarda agalar videomu çekiyor şu an. Sağ olsunlar. Şurayı da çeksene, çok enteresan yapmışlar böyle. Niye bu kadar fütüristik bir tasarım yapmışlar? Alien filminden çıkmış gibi anlamadım ama gitmemiş yani. Ben beğenmedim. Buradan Kırşehir valisine sesleniyorum. <laughs> Burayı değiştir hocam. Bu böyle olmaz. Neyse işte şimdi birazdan yarışma alanına geçeceğiz. Ee, Yunus hocalar gelecek, alacak. Orada biraz da maçları çekeriz, şey yaparız. Öyle güzel olur umarım. Evet, şimdi sahaya geldik. Ee, burada tartıları yapacaklar. Ondan sonra yavaştan başlayacağız. Doktor da orada. Doktor, say hello to my friends doktor. Şimdi bir tartılacağız doktorla. Doktor sen tartılacak mısın?
Bana gerek yok. Az ağır
Ben bir tartılayım. Az önce tartıldım ama dümenden.
Yüz artı değil mi?
Bu daha az çekti bak. Arkaya basınca. <laughs> Evet, yarışma öncesi. Agaları da çek hocam. Yarışma öncesi doping madde. Bunlar şeyde testte çıkıyor yalnız ha sürersin. Bengal sürmece.
Oğlum benimki niye böyle oldu?
Dirsek ağrısı için.
Kola bak.
Güzel.
Kola bak.
Biriniz kaldırın şunu.
Yes.
Oğlum sen yoğurt sürer gibi sürmüşsün. Ne?
Abi benimki bir değişik oldu ama.
Sen ne yaptın lan?
Evet.
Atakan yedir onu iyice.
Ç Çayan abiye Bengal sponsorluğu için teşekkür ediyoruz burada.
Ver açın bana ver. Dur bu ne oğlum? Yok yok aman diyeyim. Abi şimdi Tam olarak ne işe yarıyor?
Onu alın onun kolundan. Yenmez. Kanka ısıtıyor.
Az sonra alev alacak Atakan'ın kolu.
Yanıyor. Oğlum.
Bu birazdan Ghost Rider'a dönüşecek ha.
Çekmiyor mu?
Hocam oğlum yanıyor hocam.
Adamlar yanıyor. <laughs> Hocam kolum yanıyor hocam.
Güzel maç. Sayı da çekelim Kardo. Sağ masa. Güzel bir maç. Sağ masa. Bağ.
Ahmet Yılmaz üç numaralı masa.
Ünal abi bas.
Ramazan Apık Ahmet Yılmaz.
Lan tüh ya.
Sıra Yalçın.
Yapma abi.
Bekledi. Tuttu bekledi.
Yapma yapma.
Rahat yendi. Kapattınız be Kardo.
Gülay Nur Kınık Suay, kırmızı masa.
Evet, bağ kaçtılar.
Gülay Nur.
Tam yetişemedik galiba o maça.
Yalçın Gülleva.
Mikrofonumuz açıktır umarım. Açıkmış. Mükemmel. Hakem tuşunda hareket ettiği için faul aldı. Sağ tarafın bir faulü var.
Hasan Boğaz, kırmızı masa.
Vallahi ses nasıl geliyor hiç emin değilim. Hava da biraz kötü.
Ömer Faruk Akyol, Fatih Olgun, üç numaralı masa.
Gençlerden kıran kırana bir maç. Tehlikeli pozisyon.
Emir Basınç, Muhammed İşler.
Güzel bir maç. Urfalı kardeşimiz. Bu iki masada güzel bir maç olacak gibi duruyor.
Gülleva.
Wow, harika. İşte aradığım ruh bu. Burada da aynı şekilde gerilimli bir maç. Evet, düzeldiler. Bunlar da düzeldi.
Sıla Doğan, Belinay Şahin, kırmızı masa.
Bu maç başlıyor. Yan hakem okey verdi. Burayı başlattık. Sağ masa bağa kaçtı. Güzel bir maç. Sert bir maç. Evet, bu masa bağ yapıyor. Bu masa yeni gelen bir maç. Evet, çıkartmadı elinden. Çok güzel bir basınç attı. Bağa kaçan maç. Toka güzelmiş ama bir karnivora bağı olamaz tabii. Bunu da buradan belirteyim yani.
Nuh Akman, Berkay Akkuzu, üç numaralı masa.
Sıla Yalçın, Güray Nur Kınık, kırmızı masa.
Dirsek faul aldı. Evet, yine takım arkadaşları birbiriyle maç atıyor.
Omuz güzel. Ready, stop. Erken çıkış bir
Bir uyarı var. Diğer masamızda bağ yapılıyor şu an. Evet, maç başladı.
Alttan kaçış. Faul.
Bir.
Ready, go.
Evet.
Aa, gene gitti. Alttan kaçış. Faul.
Maçı aldı. İki faulle. Doktor orada yine izleyicide balina gibi bekliyor.
Berat Tuğrak, Mehmet Fatih Şahingöz, üç numaralı masa.
Sert bir maç. Beklediğimiz bir maç. Oo. Elini kaptırdı.
Gitti.
Sen kalk İzmir'den
Belinay Şahin, Gülneva Yalçın, kırmızı masa.
on saat yol gel. Turnuva var diye. Abi bu iş mi ya gerçekten? Bu nasıl bir spor ya?
Kudret Mizrahi, Berat Kan Ateş, orta masa.
Oo. Hızlı bir maç, seri bir maç. Güzel, tertemiz bir maç. Güzel bir maç. Doktor yine arkada. Nerede o? Yakaladım az önce. Poz veriyor. Pislik herif çocuklarla ısınıyor, ben ısınamıyorum. Bu arada e, Karaman Belediyesi'nin desteklediği, finanse ettiği bir turnuva. Buradan Karaman Belediyesi'ne selam olsun. İzmir'deki belediyelerimize daha çok selam olsun. Güzel. Güzel. Evet, bu agalar yine maç atıyor. Gençler heyecanlı.
elli beş, altmış, altmış beş bayanlar kırmızı masada başlayacaktır.
Melahat Uysal, Aynur Aslan kırmızı masa.
Güzel bir maç. Sağ masada çekemedim ama bir dirsek faulü aldı arkadaş. Kardeşimiz Hakkari'den gelmiş. Hakkari'den Ankara'ya, Ankara'dan buraya. Gerçek bir bilek güreşi sporcusu. Bir uyarı aldı. Bir faulü var. Bir uyarı daha alırsa maçı veriyor. Dikkat etmesi lazım. Daha kaçtılar gibi geldi bana. Güzel bir maç. Tertemiz. Böyle deli gibi uykum var bu arada ya. Yolculuk etmekten başım dönüyor. Bu uykusuzum. Umarım güzel bir performans verebilirim ben de maçta.
Hamza Ali Ok, Ademcan Kozan orta masa. Eda Nur, Melahat Uysal.
Çok güzel bir maç. Yatacaksın dedi. Güzel. Sert bir maç.
Eda Nur Keskin, Melahat Uysal.
Yakın bir maç. Doktor izlemede hala orada. Kenarda. Evet, maçımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben koluma Bengay sürdüm. Üşüdüm bu arada ya.
Atakan Korkmaz, Ömer Faruk Akbol üç numaralı masa.
Bengay soğudu abi, soğudu. Açık açık atılan bir maç. Kimin eli taşırsa o gidecek. Bağ kaçma ihtimali de yüksek bir maç. Çok enteresan bir maç gerçekten. Kondisyon maçına döndü. İki sporcu da açıldı. Kırşehirli kardeşimiz maçı aldı ama çekemedik, yetişemedik. Evet abiler ayağını ayağını masaya dayıyor diye dayılar beğenmedi, sevmedi bu maçı. Ama normal. Aynı şekilde bir maç gidiyordu ki iki faulden
Berat Tuğrak, Nur Akmak üç numaralı.
bu sikletin final maçı. Final maçını atacaklar. Gençler dinleniyor.
Final, final maçı Melahat Uysal, Eda Nur Keskin.
Yavaştan bizim siklete gelmeye başladı sıra. Kalp atışı arttı tabii. Bir tansiyon yükselmesi, bir çarpıntı. Küçükten.
Emirhan Çakmak,
Bunu bu taraftan çekeyim. Final maçı daha iyi çıksın.
Emirhan Çakmak, Bertan Ateş orta masa.
Şu an boğumları yutuyorsun. Boğumu yutuyorsun.
Gençler tutuşmakta zorlanıyor.
Bilek, bilek,
Video elli dakika oldu zaten herhalde.
bilek, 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 bilek,
Evet, bakalım hakemlerimiz ne karar verecek. Maç arkadaşlar çok güzel, hızlı bir şekilde maçın attı tertemiz. Evet, bu maça itiraz ettiler. İtiraz kabul oldu. Galiba tekrardan atıyorlar.
Kırmızı masa.
İkinize birden. Boğumu aç.
Çok güzel bir maç, tekrarlanmasına ben sevindim şahsen.
Boğum açıyorsun. Boğumu kapatıyorsun. Beraber çeviriyoruz. Çevirin. Kapatın, çevirin. Çevir, bilek, bilek, bilek. Tik. Tik, boğum aç. Bilek, bilek, bilek.
Başlamak üzere.
Boğumu yut. Boğumu yut.
Rotasyon dönecek diyor yan hakemimiz.
Şu şekilde çevirdik.
Düzelecek. Hakem tutuşuna mı kalacak?
Al. Muhammed İşler, İsmail Ayinger, orta masa.
Oo. Çok güzel bir maç.
Emirhan Çakmak, Adem Cankozan.
Final maçının tekrarı.
Omuzunu düzeltiyorum. Bozmuyorsun.
Hakemlerimiz.
Ahmet, omuzunu düzeltiyorum. Bozmuyorsun. Şimdi beraber çeviriyoruz. Bilek, bilek, bilek. Biraz dirseğini geri al. Fazla değil. Bu, bozma. Bilek, bilek, bilek.
Pür dikkat izliyorlar maçı.
Arkadaşlar bağdasınız.
Ben de izliyorum.
Bilek,
Herkes bu maça odaklanmış durumda. Oo, oo, oo. Biraz gergin bir maç. Ama en sonunda özür diledi, tokalaştılar. Tatlıya bağlandı.